Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sunucudan Skywars oynuyoruz. Hoş geldiniz gelme.
Hoş bulduk ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir açıklama yapacağım. Video kanalımız yeni. Tabii ki de like ve yorum olursa daha fazla video gelecek. Şu anda video kanalı ismi arıyoruz. Ama videoyu çekelim dedik. Hiç boş durmayalım dedik. Çekmeye de başladık. İlk başta Skywars böyle bir kendimizi tanıtalım dedik. Tanıtım videosu diye atacağım bunu. Kendimizi tanıtım diye. Şimdi arkadaşlar büyük bir like ve yorum alırsa video daha çok gelecek. O adam kanser ya. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada tanıtım videosu yapacağım bir yer var. Orasının da videosunu çekebilirim. Çekersem orada bayağı bir beğeni alabilir. Şu an dur bir dakika. Senin kafana Ender Pearl atarım ben.
Dedi ve adam atladı.
Abi ya sal beni. Setim yok. Ama ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Al sana set. Oo, aga be. Elmas, güzelim elmas set gitti.
Bu arada ben mesaj atarken konuşamıyorum. O sırada kuzenim araya gidiyor. Şey yapmayın yani.
Lafı böldüm diye kızmayın.
Aynen. Bu arada makro falan hiçbir şey yok yani, kontrol edebilirsiniz ya da bakabilirsiniz her yere.
Bugün bulabilirsek açacağız ve videosunu da çekeceğiz artık.
Sıkıntı yok. Oha oha oha. Oha laga bak laga. Lagırım. Uf, adamı çok fena rekt attım ama öldüm. Neyse ikinci parta geçelim. 3 part olacak. Hadi bir dahaki parta. Bu arada video ismim Doğukan Enes. Benim başka hesabım var. O var. Neyse.
Ali Beğen ve Bancher Hero.
Banchero'ya şey yapmayın. Ezik o. <laughs> Neyse.
Evet, o da kuzenimiz ama yani <laughs> ne desem
Boş ver. Şuna uçayım ya.
adını söylerken gidiyor.
Yazık kafana.
Ortaya ben
Abi ben bunu erekt atarım. Baba. Aa. Oha! Gel kafana erekt atacağım. Bunu erekt atacağım gel. Oha! <laughs>
Oha! Oğlum hile değilsin dedik. Hile gibi adamı vurdum.
Hile değilim ya. Cidden hile değilim.
Bunu biliyoruz da nasıl bir vuruştu?
Ama bak bu beni keser. Ama kesemeyecek.
Adam. Aynen.
Sesi gidiyor mu şeyin? Mouse'un. 7-8 yapıyorum. Gel vs gel. Abi dur abi dur abi. Oha oha lag girdi. Neyse aldım. Sıkıntı yok. Oğlum kaç kişi aldım ben?
Oha. Ya birinciliğe ya ikinciliğe gideceksin şimdi. İki kişi kalmış bu arada.
Abi öleceğim yalnız. Arkamda bir kişi var.
Soru.
Ne dedim?
Abi öldüm. Öldüm dur. Aa lag.
Aga be.
Oğlum sen de lag var ya bak. Lag olmasa belki oynarım.
Ve üçüncü part.
Bilgisayara alışık değilim ya. Üçüncü part, son part. Arkadaşlar bu arada textpack bir şey bir yerden aldık yani tek tane şey yapmadık. Şimdi arkadaşlar çok şey istek olursa aşağıya koyarım isterseniz. Hadi bakalım.
Bizimle birlikte video çekmek istiyorsanız Discord'umuzda gelmeyi unutmayın.
Discord şu anlık yok.
Discord'umuz 20.
Discord'umuz şu anda yok ama yapabiliriz aynen. Discord yapmak o kadar zor değil. Kolay da demiyorum ama zor da değil yani.
Zaten bir tane vardı.
Benim bir tane var. O birazını yaptım bir botla. İşte onu. Bu arada arkadaşlar Eymen de var bizim.
Bu arada Eymen de Soğan bizimle aynı oyunda, aynı turda.
Haberiniz olsun.
Yani birazdan <laughs> göreceksiniz nasıl. Ben
Bançer 22 bakın. VIP'lerin altında. Fakirin altında. Ama ben öleceğim.
VIP'in altında yani Soğan ölecek yani. Soğan ekranına bakayım. Evet, safoskilik yapıp
Öldüm. Kılıcım yok. Kılıcım yok. Ben sıkılık yaptım. Dur. Sal beni sal. Yazık. Yazık bana. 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 <laughs> Ben bu parti saymam.
Evet.
Ben bu parti saymam arkadaşlar bir dahaki partta.
Ha bas.
Hadi.
Ha doldu.
<coughs> Ölüyorum.
Aga be dolmasaymış.
Şimdi
bu arada dördüncü parti.
dördüncü part. Hadi 5 part yapalım. Bir tane daha part yapacağız, bitecek. Arkadaşlar kendimizi tanıttığımızı düşünüyoruz. Bu videoyu tanıtım diye atacağız. Tanıtım diye atacağız bu videoyu. İnşallah bizi tanımışsınızdır, beğenmişsinizdir bize. 3 kişiyiz. Bir kişi daha var, onu almayı düşünmüyoruz. Daha düşünmüyoruz. Çünkü Sofoski o. Enes'in lafına göre.
Yok ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Kardeşim. <laughs>
Aynen. Oğlum hiç almayalım.
O şu anda burada.
<laughs> Duyuyor.
Yanımızda diyor bize al, al beni al. Oha.
Al beni.
Vardı o bir kız.
Yüzüne bakınca gülesim geliyor yani.
Tipsiz tipsiz tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar şunu da atlayayım. Eslem konuşabilirsin ya.
Eslem'in gülmekten başka yaptığı yok arkadaşlar. Yani gülmezse
Adını niye söylüyorsun? Adını niye söylüyorsun?
onu zaten söylemedim mi?
Hayır. Eslem demedim ki ben. Neyse. Kendimizi böyle
Aa.
Arkadaşlar yalan.
tanıttık. Kendimizi böyle bir tanıttık. Uf, uf.
Bu arada Eslem çok videolarımıza gelmeyecek. Yani
Eslem aynen arada bir gelebilir ama izliyor olabilir.
nadir oyuncu.
Abi sen bir git abi adam, neyse son partimize de geçelim. Bu arada arkadaşlar like, yorum atmayı unutmayın. Bu arada şeyi peki aşağı koyabilirim ha. Unutmadım onu, merak etmeyin. İnşallah beğenirler. Yeni başladık. 10 abone olursak yeni video.
Ne diyorsun?
<laughs> Enes abi abone ol.
<laughs>
Aa, düştüm lan.
Oha!
Lag, oha lagı. Bu parti geçelim <laughs> sayılmıyor. Çünkü biraz şey oldu. Bu konu. Son oyunu size de söylüyorum. Şu bu kadar düzeltir misiniz artık? Lütfen. Hadi bakalım. Son roundumuz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bizi tanımışsınızdır. Ben daha çok tanıtacağım kendimize.
Evet.
Yani bir Eymen var, bir Eslam var, bir Enes var, bir ben varım. Başka kimse yok. Burada bir tane deli çocuk var.
Bu arada bu videoyu izlerken biz PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile.
Ben PUBG oynamam.
Ben de oynayacağım arkadaşlar.
Tamam, o zaman Bed Wars oynarız.
Arkadaşlar ben de gelebilirim.
Bu arada arkadaşlar sizi videomuza alabiliriz. Haberiniz olsun.
Discord yaptığımızda sizi almaya çalışırız.
Aynen, Discord sunucusunuza çağırıp. Biz çeteyiz oğlum.
Bakın
3 kişiyiz. Biz hayırdır siz?
3 kişiyiz yani, çok az.
Bakın duyuru yapacağım. Arkadaşlar ben bazen hastayım.
Ay kafana yazık. Ay, mouse diyorum, Enes'e mouse diyorum.
Yani.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Rezil oldum biraz ama neyse. İnşallah like ve yorum atarsınız. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bye bye.